Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yılbaşı akşamına özel bir ana yemek tarifim var. Tarifimiz tavuk dolması, altındaki pilavı, sebzesi ve üzerindeki sosuyla mükemmel bir tarif. Bu tarifimiz aslında hindi tarifi. Ben tavuğa uyguladım, hem daha ekonomik. Hindi çok fazla büyük olduğu için ben tavuğa uyguladım, tavuğa yaptım. Ve pilavımı çekerken pilavın başlangıcını videom kaydetmemiş. Ben size hemen şöyle kısaca özet geçeyim. Şu anda yeni bahar ve karabiber serpiştiriyorum. Pilavımız için bir tane orta boy büyüklükte kuru soğanı doğradım ve iyice renk alıncaya kadar kavurdum. Üzerine rendelenmiş havucumu ilave ettim. Daha sonra pirincimi tertemiz yıkayıp üzerine ilave ettim ve iyice kavurdum. Üzerini geçecek kadar suyunu ekledikten sonra tuzunu ekledim ve şimdi de yeni bahar ve karabiberini ekledim. Bu tavuğumuzun içerisine dolduracağımız pilavımız. Pilavımız şöyle bir kenarda pişmeye dursun. E, suyunu çok fazla eklemiyorum çünkü tavuğun içerisinde de pişeceği için şöyle diri bir pilav olması gerekiyor. Pilavım pişti, demlendi. Ve tavuğumu, baharatlarımı, her şeyimi hazırladım. Şimdi tavuk dolmamızın hazırlanışına başlıyorum. Oda sıcaklığında beklettiğim şöyle yüz elli gram kadar tereyağım var. Tereyağımı bir karıştırma kabının içerisine aldım ve üzerine bir tatlı kaşığı kekiği ilave ettim. Kekik tavuk etine en çok yakıştırdığım baharatlardan biridir. Ve kırmızı toz biber, tuz, bir çay kaşığı karabiber ve iki diş sarımsağı ince rendeledim, ilave ediyorum. Ve bir limon kabuğu rendesi, lime kabuğu, aslında tam olgunlaşmamış limona lime deniliyor. Lime kabuğunu rendeledim. Çok ince kıyılmış iki üç dal maydanozumu da üzerine ekliyorum. Bu yağımızı lezzetlendirecek olan baharatları gerçekten çok yakışıyor. Tereyağının üzerine bütün malzemeleri aldım. Tereyağımızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şöyle kaşık yardımıyla iyice karıştırıp Pilavım da demlenmiş, tane tane olmuş gördüğünüz gibi. Tavuğum hazır, bir borcam tepsinin içerisine aldım ve hazırladığım pilavımı tavuğumun içerisine dolduruyorum. Tavuğumu ben normalde tavuğu derisiyle pişirmeyi kesinlikle sevmiyorum ve yapmıyorum ama bugün sizler için, sizlere özel, yılbaşına özel bir tarif hazırladığım için derisini yüzmeden hazırladım ama iyice tütsüledim ve tertemiz yıkadım, suda beklettim ve hazırladığım pilavı içerisine dolduruyorum. En başta da belirttiğim gibi bu tavuk tarifini birebir hindiye uygulayabilirsiniz. Aslında bir hindi tarifi. Şöyle içine aldığı kadar içerisine pilavını doldurdum. Bir kaşık daha ekledim ve yeterli. Şöyle uç kısımlarını birleştirip dikmeye başlıyorum. Dikmek için e, naylon olmayan bir ip kullanmamız gerekiyor. Pamuklu, yanmayan bir iple şöyle tavuğumu dikmeye başlıyorum. Elimde eldivenlerle tam bir doktor edasıyla dikişlerimi atıyorum. Tabi benim dikişlerim pek estetik görünmüyor. Kesinlikle iz kalacak gibi görünüyor. Alt kısmına da bir iki tane dikiş attıktan sonra tavuğun şöyle iki bacağını birleştirip üst üste verip dikiş ipimle düğüm falan atmamıza gerek yok. Şöyle bir iki etrafında döndürüp pişerken daha fazla açılmamasını sağlamak için şöyle sardım. Ve iğne ile şöyle bir daha bir dikiş atıyorum. Bu diki, bu son attığım dikişimi düğüm yapmamak için, hani açılmaması, çözülmemesi için şöyle bir defa geçirmeniz yeterli olacaktır. Ve makasla ipimi kesiyorum. Tavuğum hazır. Tavuğunuzun boyutunu tamamen evinizin kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben bugün şöyle orta boy büyüklükte bir tavuğu hazırladım. Dediğim gibi hindiye de aynı şekilde aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Önceden hazırladığım tereyağımı tavuğumun üzerine sürmeye başlıyorum.
Baharatlarla lezzetlendirdiğim tereyağımın içerisine bir tatlı kaşığı kadar salçayı ekledim. Onu da şöyle elimle iyice yediriyorum. Gerçekten harika bir sos oldu. Özellikle limon kabuğu, e, tavuğumuza gerçekten mükemmel bir lezzet, aroma ve rahya veriyor. Salçasıyla şöyle bir iki karıştırdıktan sonra tavuğun her tarafına masaj yapa yapa sürüyorum. Tabii önce dikişi attıktan sonra şimdi de tavuğumuzun makyaj zamanı, makyajını da yapıyoruz. Nar gibi kızaracak, mis gibi lezzetli bir tavuk tarifi. Altına, üstüne, her tarafına baharatlı tereyağımı sürdüm. Elimle sürdüğüm zaman pek üzerini tutmadı. Şöyle kaşıkla sürdüğünüz zaman üzerini tutuyor. Bütün her tarafına sürdüm. Doğradığım sebzelerimi de kenarlarına yerleştiriyorum. Bu sebzelerimiz tavuğun suyuyla, yağıyla lezzetlenerek pişecek ve yanında garnitür olarak sunduğumuz zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani bu yemeği yaptığınız zaman pilavı içerisinde, sebzesi, garnitürü kenarında ve eti de hazır. Mükemmel bir ana yemek tarifi. Tam bir yılbaşı gecesi sofralarınızı süsleyecek, lezzetlendirecek bir tarif oldu. Ve son olarak şöyle birkaç yaprak defne yaprağını da üzerine serpiştiriyorum. Tadını, lezzetini versin diye. Yapraklarını da serpiştirdim. Tavuğumuz fırına gitmeye hazır. Yalnız öncesinde üzerine bir yağlı kağıt kapatıp daha sonra üzerini folyo ile kapatıp öyle fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırında üzeri nar gibi pişinceye kadar pişiriyorum. Yaklaşık yetmiş dakika kadar tavuğun fırında kaldı ve çok güzel bir şekilde pişti. Dışı çıtır, içi yumuşacık, sulu sulu bir yemek oldu.
Ben pilavımı tepsinin içerisine yaydım ve kenarındaki sebzeleri de pilavın üzerine yerleştirdim. Şöyle servis tabağına da alıp sizlerle paylaşmak istiyorum bu mükemmel lezzeti ve görseli. Şöyle bir parça butundan aldım ve üzerine yerleştiriyorum. Tavuğumuz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Ve şimdi tavuğumuzun şöyle dikişini söküp içerisindeki pilavını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tavuk gerçekten sulu sulu ve üzerindeki baharatların verdiği lezzetiyle mükemmel oldu. Şöyle pilavını görüyorsunuz. Bu tarifi hindiye de uygulayabilirsiniz. Yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk ve başarı getirmesi dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.